İşleri Başkanlığı, merhamet.org.
Evet efendim, Mozaik devam ediyor. Yine çok değerli bir konuğumuz var. Ürünleriyle yine masamız doldu. TABDER üyesi efendim, TABDER'in kurucu üyelerinden belirtelim. İsmail Aras Beyefendi bizlerle birlikte. Ayrıca Furkan gıda ürünleri, doğal ürünlerinin de sahibi. Nasılsınız efendim? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizleri daha önce de konuk etmiştik.
Evet.
İzleyicilerimiz yakından hatırlayacaklar.
Evet.
Bugün yine dop dolu gelmişsiniz.
Hı hı.
Bakıyorum hemen İsmail Bey, maşallah ürünler. Geçen bahsettiğimiz bu alıç bir sirkesi, evet bahsetmiştik.
Sirkesi.
Öncelikle onu şöyle bir almak istiyorum. Çok ilgimi çekti benim. Göstermek istiyorum. Alıç tabii doğal sirke.
Hı hı.
Sirke her yerde bulabiliyoruz ama hani doğalı, katkısız olanı, esas şekliyle yapılmış olanı bulmak çok zor.
Hı hı.
Bakıyoruz hemen %74 alıç suyu, %6 elma pekmezi ve %20 su dan elde edilen bir ürün.
Evet.
Peki bu ürün ne işe yarıyor, neye faydalı oluyor, neye etkili oluyor?
Şimdi öncelikle her programda bunu belirtiyorum. Ne işe yarıyor derken hani insanlar şöyle algılamasınlar. Hastalıkların teşhis ve tedavisi modern tıbba ve hekimlere aittir.
Muhakkak yani bir destekleyici olarak biz zaten her zaman için, evet, onu vurgulamanız da güzel oldu.
Hı hı. Destekleyici olarak algılasınlar lütfen. Bunların yararları, geleneksel yararları bilimsel olarak kanıtlanmış ürünlerdir bunlar. Sirke öncelikle bizim yapmış olduğumuz alıç sirkesi fermante sirke değildir. Yani fermanteden kastım, şimdi makinalarda bir saat içinde sirke yapılabiliyor biliyorsunuz. Bunlar tamamıyla doğal yöntemlerle 2 yıl meşe fıçılarda bekletilerek elde edilen sirkelerdir.
Evet. Evet.
Bunun içine elma pekmezi katmamızdaki sebep de sirke yapısı itibariyle midevi rahatsızlığı olanlarda falan deformasyona neden olmasın diye elma pekmeziyle tatlandırılıyor.
Tadı da çok kötü olur. Evet.
Bu anlamda da yani midevi rahatsızlıkları olan falan insanlar da bunu güvenle kullanabilirler. Alıç sirkesi o.
Evet, gerçekten damarları açıcı bir etkisi var alıçın.
Kalp rahatsızlığı olanlar, kolesterolü olanlar, trigliseridi olanlar kesinlikle kullanmalıdırlar diyorum. Nasıl kullanmalılar? Yarım bardak suyun içine yarım çay bardağı sirke karıştırarak günde 2 defa aç karnına tüketebilirler.
Evet. Bunu peki ilaç alanlar kullanabiliyor mu?
Kesinlikle zaten bizim ürünlerimizdeki en büyük özellik şudur. Dediğim gibi bizim ürünlerimiz ilaç olarak algılanmasın veyahut da ilaç değildir. Bunlar destekleyici, tamamen doğal. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. İçinde kimyasal koruyucu dahi kullanmıyoruz.
Evet.
İlaçlarla herhangi bir etkileşim de olmaz bu anlamda.
Evet, bu noktada çok önemli.
Ve tabii destekleyici. Bunu da vurgulayalım. Hani tedavi edici bir yöntem olarak söylemiyoruz.
Kesinlikle.
Destekleyici bir yöntem olarak. Yani bir rahatsızlığınız var, vücudun çabuk toparlanması, işte bu damarların içerisinde biriken kirlerin çabuk atılması, rahatlaması adına destekleyici bir etki yapıyor efendim.
Hı hı.
Bunu da vurgulamış olalım.
Hı hı. Kesinlikle.
Hemen burada kiraz saplı bitkisel karışımlı çayı görüyorum. Ben hatırlarım, Allah rahmet eylesin, anneannem yazın kirazların saplarını hiç atmazdı.
Evet.
Onları biriktirdi, ne yapar diye düşünürdüm. Sonra öğrendim tabii ki. Evet ve kiraz saplı
Üriner sistem için kullanılan bir üründür bu. Daha ziyade mesela tabii ki tamamen doğal, sade kiraz sapı değil.
gösteriyoruz. Evet.
İçinde başka bitkilerin de muhteviyatı var, karışımı.
Evet, kiraz sapı, altın başak, avokado, mısır püskülü, at kuyruğu, bamya çiçeği, sarı ballı baba, altın otu ve brokoli karışımı.
Daha ziyade böbreklerinde iltihap olanlar, işte taş kum olanlar veyahut da üriner sisteminde iltihaplı durumu olan insanlar bu ürünü günde 3 defa birer bardak şeklinde demleyerek içtikleri zaman bu tür rahatsızlıklarına destekleyici anlamda çok büyük etkilerini göreceklerdir.
Evet, kiraz saplı karışık bitki çayı efendim.
Karışık bitki çayı.
Gerçekten çok yoğun, güzel bir koku da geliyor bana.
Ayrıca zayıflamaya da çok iyi yardımcıdır. Vücuttan ödem atılması anlamında destekleyici olarak etkili bir üründür.
Destek veriyor. Evet. Evet, hemen bakıyorum. Yine burada şöyle bir beşi bir yerde. Evet, bitkisel karışım.
Bu da evet, bu da zayıflamaya yardımcı yine.
Bakalım neymiş?
İçinde tamamen işte mate yaprağı, yeşil çay, funda, biberiye olan.
Evet, bunlar zaten hep duyuyorum.
Hı hı.
Bu beşli zaten bir mesela selülitle ilgili bir konu geçsin veya zayıflamayla ilgili bir konu geçsin.
Hı hı.
Hep bu bitkilerin